Herkese yeni bir günden ve yeni bir vlogtan selamlar. Ee, bugün böyle full tempo bir hazırlık yapacağız. Ee, tiramisu yapacağım. Böyle şehriyeli, mercimekli bir salata yapacağım. Ee, bunların hepsini yarın için hazırlayacağım. Bu arada yarın arkadaşım geliyor çünkü. Ee, dün gece e, saat sekizden sabah altıya kadar on yedi kere uyandık, biliyor musunuz? Yani e, çok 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 kötü bir geceydi bizim için. Yiğit hiç uyumadı, sürekli böyle ağladı. Her uyanmasında ağladı. Niye olduğunu bilmiyorum. Artık uyku eğitimine çok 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 sıcak bakıyorum. Yani e, kesinlikle vermem lazım. Başka şansımız yok. Dün gerçi böyle birazcık hafif pış pış yaparak uyuttum. E, böyle daha fazla bir destek vermedim. Yani sadece şey yaptık işte, dediğim gibi böyle pış pış falan yaptık. Ama sanırım e, birazcık ağlayarak uyuduğu için olabilir ama alışacak. Yani alıştıracağım. Başka hiçbir şansım yok. Çünkü e, <laughs> yani ölmek üzereyim yorgunluktan. Yani e, yıkılmadım, ayaktayım ama zor duruyorum ayakta da, yani o vaziyetteyiz. Çok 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 kötüyüz. Şimdi tatlı patatesle bir yumurta yapacağım. Yiğit uyudukça da artık evleri falan toparlayacağım. Yani biraz çamaşırım var, onları hallederiz falan. Yavaş yavaş halledeceğiz artık hepsini. Şimdi önce bir kahvaltı yapacağım. Tatlı patateslerimi koydum, pişiyorlar. Böyle bir güzelce burada da çikolata eritiyorum böyle benmari usulü. Bu eriyecek. İçine böyle e, ne koyacaktım? Kadayıf, kuru kadayıf ve fındık koyacağım. Böyle top yapacağım. Bunu böyle kahve yanına atıştırmalık yapacağım. Yumurtamı da kırdım. Şimdi şeyimin içine koyacağım. Ee, tatlı patatesin. Yiğit'e de yedireceğim için hiç tuz koymadım. Ee, yemezse üzerine kendim ekeceğim. Ay ben Yiğit'le nasıl hazırlık yapacağım gerçekten bilmiyorum ya. Hiç durmuyor yani. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Şöyle kahvemin içine kolajenimi de koydum. Dün içmemiştim. Hatta acaba hani kolajen enerji falan veriyor ya. Acaba dedim hani uykusu bundan mı bozuluyor falan deyip bir, bir, bir süre ara vermiştim ama yok yani bununla alakası yokmuş. Yiğit baya baya huzursuzluktan uyuyamıyormuş. Şu çatalı alayım. Şimdi dediğim gibi Yiğit'e de yedirmeye çalışacağım. Bir inşallah yer. Bir bakayım çok sıcak mı? Al anneciğim lütfen, ama çok güzel biliyor musun bu? Bak anne de yiyor. Anne de yiyor ama bak. Yiğit bak. Hmm. Hmm. Hmm.
Çok güzel tadı. Eline armut vermiştim, onları da çıkardı hepsini. Yemeyecek misin? Hı? Yerleri komple, komple armut yaptım. Anneciğim tadı kötü değil. Neden öğürüyorsun? Hani armutun tadı ne kadar kötü olabilir? Şimdi arkadaşlar ben bunu normalde top top yapmayı düşünüyordum. Yani top top yaparım diye düşünüyordum ama sonrasında vazgeçtim. Böyle tepsiye dökmeye karar verdim. Daha kolay olur. Çikolatamı erittim şöyle bayağıca bir fazla. Hatta soğumasın diye de şeyle aldım yanıma. Ee, alt şeyiyle. Ee, neydi bunun ismi ya? Şeyle. Ay, tencereyle. Şimdi birazcık şöyle pasta süsüm var. Şöyle yarım şunlar var. Bir de şöyle şunlar var. İşte Hindistan cevizim var. Ee, birazcık kavrulmuş kadayıfım var. Çok kavrulmuş kadayıfım var ama bunun birazını kullanacağım. Ve şöyle biraz da fındığım var. İşte fındıklı bilmem neli falan karışık yaparım diye düşünüyorum. Şimdi bunun önce birazını sade yapacağım. Geri kalan kısmının da içine şey koyacağım. Şundan. Kavrulmuş kadayıf. Daha çıtır oluyor ve daha güzel oluyor. Şimdi bunu nasıl yapacağım onu henüz bilmiyorum. Şimdi önce biraz bir birer kaşık dökeyim birazcık. Şöyle şekli çok önemli değil. Yayayım ama. Hı. Önce süslü olanları mı yapayım? Hı. Bunları böyle birer tane şeyin yanına koyarım diye düşünüyorum. Kahvenin yanına. Benim için de hem böyle güzel olur. İşte çikolatalarımı da değerlendirmiş olurum. Şimdi bir kısmına şu mavilerden koyacağım. Şu renkli olanlardan azıcık. Birkaç tane, birkaç tane. Bunları biraz bastırsam mı acaba daha rahat yapışması için? Hepsinden ikişer tane yapayım diyorum. Hı. Sanırsam yapışırlar böyle de yani ne yapayım daha fazla da. Tamam, bundan yeter. Bir tane daha dökeceğim. Şuraya koyayım hatta bunu da. İnşallah rahat çıkar. Birazcık da şu top olanlardan koyacağım.
Fındıkların hepsini karıştırdım çikolatanın içine. Ee, bunu şimdi dökeceğim. Vallahi başka türlü yapamıyorum arkadaşlar. Yiğit çünkü huzursuzlanmaya başladı. Elindeki oyuncakları falan fırlatıyor. Hemen dedim şöyle hızlıca bunları da halledeyim. Bir tane küçük kaşık alayım sıyırmak için koyup koyup en azından bana da kolaylık olsun. Bunun içi full fındık dolu bu arada. Aralara maralara koyacağım artık. Bir şekilde sığdıracağım bunu. Çünkü ekstra bir şey çıkartamıyorum şu an. Fındıkları da koyayım. Elindekini fırlattı attı işte. Birazdan ağlayacak. Bir tane daha kaldı. Yani yuvarlamayla uğraşsaydım benim için daha kötü olurdu bu arada. <laughs> Yapamazdım yani onu. Daha şu an yarı bile değildik o zaman. Tamam kuzum. Şunu nereye koyayım ya? Çok minikler kaldı sadece. Şöyle. Yeterli bu kadar. Şimdi şunlar soğusun, ondan sonra artık en son paketleriz. Tamam hadi gel. Yiğit. Yiğit ilk uykusunu yapmadı biliyor musunuz? Yani saat onda yatıyordu. Saat on ikiye yirmi var. Çok fazla ağladı, çok fazla huzursuzlandı. Elini sürekli ağzına götürüyor. Sanırım köpek dişler yolda yani. Onlar hani çıktı çıkacak, birazcık zorluyor bizi. Ee, şunları hemen söktüm. Bunları hızlıca atacağım. Makineye bir de küçük battaniyem var. Onu da atacağım. Yiğit kan damlasını damlatmıştı üstüne. Ee, evleri temizlemeyi Yiğit uyandıktan sonra yapacağım. Çünkü uyanmasını istemiyorum. Şimdi hmm, eğer yapabilirsem inşallah uyur. E, tiramisu'yu hazırlayacağım. E, o da en azından aradan çıksın. Çikolatam var, poğaçam var. İşte tiramisu yapacağım. E, başka belki bir kurabiye falan şey yaparım. Yeşil mercimek ve şehriye salatası yapacağım. Onları akşamdan hallederim. Akşam hallederim. Yarın sadece işte karıştırıp sunum falan yapmak kalıyor. Evleri de temizleyeceğim falan. Artık toz alma işini de akşam halledeceğim. Yani bilmiyorum nasıl yapacağım ama Yiğit çok fazla huzursuz. Hemen şunları halledeyim, bir an önce yıkasın, yıkansın ve kurusun. Zaten kısa program atacağım bunları. İki, aynen iki üç hafta falan oldu yıkayalı. Kısa programda en azından şöyle toz falan varsa gitsin diye atıyorum sırf. Şimdi arkadaşlar hızlıca şeyi yapacağım. E, tiramisu'yu Yiğit uyurken onu bitireyim istiyorum. E, şöyle zaten şeyime, planlayıcıma yazmıştım tarifimi. Ben yarım ölçü yapacağım. İnşallah sütüm de vardır. Var.
Şimdi normal şuradan ölçü bardağımı alıyorum. Dediğim gibi yarım ölçü yapacağım için e, siz bunu işte arttırabilirsiniz. Şöyle iki bardak süt ekliyorum. Bir yumurta sarısı diyor. Ben yarısını koymaya çalışacağım bu arada. Nasıl yapacağım onu da bilmiyorum. Birazını ayıracağım ama. Şöyle yarım yumurta sarısı koydum. Ee, iki buçuk kaşık un, yarım bardak şeker ekleyeceğim. Şimdi hemen şekerimi ekliyorum. Şunu da böyle bir buçuk ölçek, e, yarım kaşık yapıyor. Yani yarım bardak yapıyor. Şöyle bir, şöyle hatta iki, ikiye yakın koydum. Bunu da kaldırıyorum. Hemen kaşığımı alayım. Yiğit de uyanmadan hızlı hareket etmeye çalışıyorum. Böyle bir, iki, iki buçuk kaşık ee, unumu koydum. Bir güzel karıştırıyorum şimdi bunu. Şimdi bunu ocağa alacağım, bir güzelce pişireceğim. Daha sonra vanilyasını ve labnesini ekleyeceğim. Şimdi hemen ıslatmak için suyumu ısıttım. Bunu da hemen hazırlayacağım ki Yiğit uyanmadan en azından ilk katını bitirebileyim. Şöyle iki tane küçük benim şeyim vardı ya. E, granül kahvem. Normalde hiç granül kahve kullanmıyoruz çünkü bunlar vardı. Islatmak için şunları kullanacağım. Şöyle ne kadar diyor, ölçü yazmamışım. Şöyle bir kaşık kadar da şeker ekleyeyim. Hatta biraz daha ekleyeyim. Hı. Bu erisin. Gideyim şu muhallebimi bir karıştırayım. Yavaştan muhallebim olmaya başladı. Yani tiramisu'nun o şey kısmı, beyaz kısmı bayağı böyle güzel kıvamlanıyor. Hatta bunu kapatıp şimdi yarım paket şey ekleyeceğim. Vanilya. Hı. Sanırım yarım paket olmuştur. Bu birazcık daha böyle şey olsun, e, labnesini ekleyeceğim. Şimdi tamamen pişti. Yumurta kokusu falan da yok. Böyle gayet güzel. Şimdi bunu böyle birazcık karıştırarak soğutacağım. Şöyle kenara alayım şuraya bir yan göze. Heh, buraya aldım. Bunu böyle arada bir karıştırarak soğutacağım. Ben bu arada ilk tur e, kedi dillerimi dizeceğim. Bunun böyle ilk şeyi çıksın. Hemen labnesini ekleyeceğim. Taze peynirini. Ondan sonra biraz daha karıştırıp dökeceğim zaten kat kat.
Bunu soğumaya bırakıyorum. Hatta bunu bir soğuk suyun içine oturtabilirim. Daha çabuk soğur. Hı. Hemen şimdi şunları halledeyim. Çünkü biraz hızlı olmam lazım. Yiğit uyanmadan halletmem lazım bunu. Belki akşam bir de şey yapabilirim. Böyle supangle falan. Bunları böyle bir güzelce kahveli şeye bandırıyorum. Bunun böyle ilk sıcağı çıktı. Bayağı şey oldu. Hatta normalden de fazla katılaştı sanki. Hemen şöyle taze peynirimin e, bunun bir kısmını ayırmam lazım. Çünkü iki yüz gram koymak lazım. Bu iki yüz elli gram. Gerçi fazla koysam bir şey olur mu acaba? Neyse, biz gene de sadık kalalım tarifimize. Bir kaşık alıyorum. Sanırım şurası böyle elli, yüz, yüz elli, iki yüz oldu. Şuradan biraz daha fazla şey yaparak ayırdım. Yani bunu şimdi karıştırarak ya da normal ekleyip şurayı da ekliyorum. Yani elli gram kadar ayırdım işte dediğim gibi. Geri kalanını şey yaptım. Bu diğer şeyden de bir ara şey yaparız. Ee, bir tane daha labne alıp cheesecake yaparız. Tamamdır. Şimdi hemen harcımı koyacağım. Daha sonra ikinci turumu dizip üzerine biraz daha döküp şey yapacağım. Ee, kakao dökeceğim. Hem bayağı soğudu hem de böyle pürüzsüz bir kıvam aldı. İçinde hiç pütür falan da yok. Bunu hemen şimdi dökeceğim. Yani çok hızlı hareket etmeye çalışıyorum ya. Yiğit uyanacak diye gerçekten ödüm kopuyor. Yarısını, o yarısını dediğim gibi buna, yarısını da diğer katına dökeceğim. Ben niye kepçe almadım ya? Uğraşıyorum böyle.
Yiğit uyandı, uyutmaya çalıştım ve başaramadım. Yani olmadı, uyumadı bir türlü. Harcım soğumamış. Ay şey ısınmam yani pütürlenmemiş. Kuzum buradayım. Şimdi şunu da hızlıca halletmem lazım. İnşallah Yiğit bana yardımcı olur ve huzursuzlanmaz daha fazla. Bebeğim bana biraz izin verir misin lütfen? Spatulam da yok yani. Bugün birazcık işler ters gidiyor yani. Gerçi benim yüzümden ters gidiyor. Bunu normal, daha şunu birazcık şöyle üzerine dökeyim mi? Bu katı birazcık çünkü şeyi biraz az oldu. Kalmasın en azından hem de. Şunu döküp yayacağım etrafa komple. Yeterli gelir diye tahmin ettim ama zaten üzerini kakaoyla kapatacağım için çok fazla böyle dış şeyine çok şey yapmıyorum ya, böyle özenmiyorum değil de e, kaymak gibi olmasına da gerek yok hani. Anlatabildim. Kaşıkla artık ne kadar sıyrılırsa. Bu arada tadına baktım, inanılmaz güzel olmuş. Yiğit işte böyle bir saat bile uyumadı biliyor musunuz? Ve ilk uykusunu da yapmamıştı. Zaten nasıl yapacağız bilmiyorum böyle. Yani uyku eğitimini düşünüyorum. Hani uyku eğitimi vermem lazım aslında. Düşünüyorumdan ziyade artık e, zorunluluk haline geldi. Çünkü yani on yedi kere uyanmak kesinlikle normal değil. Evet, senin hakkında konuşuyorum. Şimdi hemen hızlıca kakaosunu da halletmem lazım. Çünkü Yiğit durmayacak. Diyordum akşam belki bir de şey yaparım. E, supangle falan. Ama Yiğit'in tabii uykusuna bağlı bizim de birazcık bir şeyler yapmam. İnşallah uyutabilirim Yiğit'i. Bunu zaten üzerinde bir de süsleyeceğim. Belki bir ne koyarım bilmiyorum ki. Yeterli. Kenarlarını silip artık bunu dolaba kaldırıyorum. Bunu bir gece yani en kötü ihtimalle bekletmem lazım. O yüzden bunu böylece dolaba kaldırıyorum. İşte artık bir de artık ev toplama işini halletmem lazım. Ama Yiğit durmuyor. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Bence çok güzel duruyor ya. İnşallah lezzetli de olmuştur. Yiğit'i o kadar zor uyuttum, o kadar zor uyuttum ki inanamazsınız. Yani resmen uyumamak için çok fazla direndi. Çok fazla sessiz konuşuyorum şu an çünkü uyanmasın diye, ama burayı editlerken sesini açacağım mutlaka. İnşallah unutmam ki gerçi Yani izlerken bir bakacağım ki ses yok. Mecburen arttırırım inşallah ama dediğim gibi unutmam ya. Of, neyse. Şimdi hızlıca bir şeyler yiyeceğim. Şu sofrayı bir sileyim. Ee, tatlım hazır. Yani çikolatalarım da hazır. Ee, bir de diyorum akşam artık ev temizleme işini şey yapacağım. Ee, akşam halledeceğim Serkan geldikten sonra. Zaten yatak odası bitti. Süpürdüm ve silmiştim. Ee, sadece oturma odası kaldı. Ee, tuvaleti yıkayacağım. Onları artık nasıl yaparım bilmiyorum. Ee, neyse hallederiz ya. Bugün artık zaten Yiğit'i melatonini bugün birazcık fazla vereceğim. Yani doktor hani kâr etmiyorsa on beş damlaya kadar verebilirsin dedi. Ben on damla veriyordum. Ee, yani uykuya geçişte sıkıntı yok. iki saat kadar falan uykuda da kalıyor en azından. Ee, ama iki saatin sonunda çok kötü oluyor. Şimdi hemen bir makarnayla yeşil mercimek yiyeceğim. Ee, daha sonra e, yani dağınıklığı toparlarım ya. Hani böyle çok ses olmayacak işleri halletmeye çalışırım. Ama bittik yani, yetiştik. Supangle de yapacağım bu arada akşam. O zaten çok basit ya. Onu bilmiyorum artık yarın sofrayı falan kurarken gösteririm size. Ya da yapabileceğim şeyler olursa ekstradan aklıma gelir falan onları da yaparım yani. Hafta sonu en azından biz de rahat rahat yeriz Serkan'la. Öyle yoruldum ama ya. Gerçekten çok yoruldum. Şimdi hızlıca şu mutfak dolabının yüzünü sileyim. Çünkü Yiğit çok fazla el izi yapıyor biliyor musunuz? Sürünüyor ya hep oralar, böyle alt kısımlar direkt böyle Yiğit'in el ve parmak izleri dolu. Onları da halledeyim en azından. İşim hafiflesin. Şimdi hem Yiğit hem şu planlayıcımı bir şey yapacağım. Bakacağım neler yaptık, neler yapmadık, neler kaldı. Hmm, sanırım bundan vazgeçeceğiz ama bir bakabiliriz. Hmm. Şimdi çöpü de akşam çıkaracağım. Çok da bir şey kalmadı. Temizlik var gerçi. En büyük iş o aslında. Ama halledeceğiz.
Birazcık acı sos dökeceğim buna. Şimdi çok hızlı bir şekilde bunları yer ve yani geri takmam gerekiyor. Yıkandı, kurudu. Uf. Yiğit gelmeden, çok fazla tripod dikkatini çekmeden şunları hızlı hızlı yerleştireyim. Yani koyayım. E, artık temizlik işini falan nasıl yapacağım bilmiyorum. Yavaştan hallederim. yirmi dakika uyudu biliyor musunuz? Hatta yirmi iki yirmi üç dakika falan. Bir problem var ama çözemiyorum. Doktora götüreceğim. Çünkü büyük bir ihtimalle anne karnında sürekli stres altındaydı Yiğit. Ee, hep düşük tehlikem falan vardı benim. Ee, onlardan kaynaklı olabilir mi diye düşünüyorum. Çünkü ek gıdayı kabul etmemesi, ya çok fazla huzursuz olması, hiç e, uykuyu tamamen reddetmesi falan. Ee, bana bilmiyorum ya, ya bir, bir, bir şeyler var ama bakalım yavaş yavaş çözeceğiz artık yani. Ama önce bir doktora tabii ki de götürmem lazım. Bir bakacağız ne diyecek doktor. Yani durumu tamamen anlatacağım hepsini. Yani neden kaynaklanabilir, ne yapmak gerekiyor. Her şeyi yapalım.